Tunus'ta başlayan Arap Baharı Amerika'nın Suriye politikasıyla nasıl iflas etti? Orta Doğu ülkelerinden kimler Amerika'nın Büyük Orta Doğu projesine destek çıkıyor? Filistin'den Suriye'ye, Irak'tan Yemen'e kadar uzanan fitne ateşine kimler odun atıyor? İran'la Türkiye'nin karşı karşıya gelmesi için hangi planlar yapılıyor? Suriye'de hükümetin başında olan Esad, Amerikan medyasının iddia ettiği gibi halkını öldürüyor mu? Amerika'ya direnen ülkeler ve silahlı güçler kimlerdir? Büyük İsrail projesinin yayılmasında engel teşkil eden Şam yönetimi ne kadar direnebilecek? Hepsini ve daha fazlasını araştırmacı yazar Sayın Murat Nazlı'nın yazmış olduğu 40 makale kitabında bulabilirsiniz. Coğrafyanızda neler olup bittiğini objektif biçimde bu kitapta bulabilirsiniz. 40 makale kitabını okuyun, okutturun.